Arkadaş yemedik içmedik, Fenerbahçe'nin başarısızlık psikolojisini araştırdık. En büyük soru bu. Fenerbahçe yıllardır şampiyon olamıyor. Niye? Kötü futbol mu? Şanssızlık mı? Yoksa komple kulübün psikolojisi mi bozuldu? Bakın bu karmaşayı çözelim. Çünkü bu iş sadece futbol değil. Tam bir terapi seansına ihtiyaç duyuyor. Herkese sesleniyorum. Fenerbahçe'yi konuşmak aslında bir takımın sahadaki on bir oyuncusunu değil, koca bir ülkenin sinir sistemini konuşmak demek. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Yıllardır şampiyon olamayan bir takım haline geldi. Taraftar stresten tansiyon hapına başladı. Futbolcular sahada artık ben niye buradayım demeye başladılar. Yönetim ise her krizde bir hoca gider, bir hoca gelir. Hep bu oyunu oynuyor. Bu işin adı kaos. Kaosun da psikolojik faturası çok ağırdır. Yönetim krizine bakalım. Abi bu ne karmaşası? Yönetimde bir gün Fatih, ertesi gün Mehmet, öbür gün Ayşe. Sürekli bir değişim var ya. Futbolcu sabah idmana geliyor, bakıyor hoca değişmiş. Sonra dönüyor kim bu adam diye soruyor. İşte bu takımda güvensizlik yaratıyor. Ya bunu düşünün. Sevgilinizi her hafta değiştiriyorsunuz. E nasıl güven ilişkisi kuracaksın? Aynı şey futbolcunun hocayla ilişkisi için de geçerli. Daha bunlar birbirlerinin adını yeni öğrenmişken adam gidiyor, yenisi geliyor. Ana sorun ne? Kararsızlık ve sürekli değişim oyuncuların kafasını allak bullak eder. Bir de üstüne yönetim bu sene sabredin, e, proje gelecek sene bizi çok önemli başarılara taşıyacak diye başlıyor. İki mağlubiyetten sonra da hoca defol git, taraftarların içine bir virüs gibi giriyor. Ve proje nerede? Sabır nerede? Vizyon nerede? Vizyon. Bu vizyon değil, bu televizyon. Bir de takımın psikolojisine bakalım. Top ayağıma gelince ayaklarım titriyor diyen futbolcular seyrediyoruz. Bakın bu takımda ciddi bir özgüven sorunu başlamış durumda. Yıllardır şampiyonluk gelmeyince futbolcular sahada aman hata yapmayayım moduna girmiş durumdalar. Sonuç daha büyük hatalar. Buna spor psikolojisinde choking effect denir. Yani baskı altında boğulma sendromu. Düşün, sevgiline mesaj atıyorsun, üç saat cevap vermiyor, panikliyorsun, acaba yanlış mı yazdım diye deli oluyorsun ya. İşte futbolcu da sahada bunu yaşıyor. Başlıyor oyuncu, ulan topu kaptırırsam taraftar anamdan başlayacak diye düşünmeye. E top ayağına gelince futbolcunun sanki yüz kilo oluyor. Herkes bir an önce vurayım da başkasına gitsin, başkasında patlasın diye bekliyor. Bir de bu işin taraftar ve sosyal medya tarafı var. Yani küfür makinesi tarafı. Fenerbahçe taraftarları efsanedir. Büyüktür.
Ama aynı zamanda dünyanın en sabırsız kitlesidir Fenerbahçe. Bir hafta önce en büyük Fener, bir hafta sonra s**tir git der. Sosyal medyada futbolcunun annesine kadar küfür edilir. Sosyal medyada öyle küfür edilir ki bazı küfürler yeni gün ışığı görmüştür. Fenerbahçe taraftarı küfür konusunda da çok yaratıcıdır. Yorumu yapan taraftar hayatı boyunca top sürmemiş, Ali Koç istifa diye bağırıyor. E şimdi bunu duyan futbolcunun psikolojisine ne olacak? Herkes o adamı ciddiye alıyor. Sosyal medya takımı motive etmek yerine bazen ruhsal yıkım makinesine dönüşmüş durumda. Taraftar baskısı yönetimin stratejik planını da bozuyor. Bir de sosyal medya modern çağın tribünü halinde bakın. Ama buradaki tezahüratlar çok daha farklı. Seni seviyorum Fener yerine top ayağına yapışsın da ayağın kopsun diyen. Ya bu ne ya? Ya takımın tamamının terapiye gitmesi gerekir ya resmen. Hoş, taraftar da terapi sürecine hazırlanmış durumda. Sosyal medya iyi şeylerin az, kötü şeylerin çok fazla söylendiği bir mecra. İşte burada da taraftar ilişkilerinde bir vizyon gerekiyor Fenerbahçe'ye. Bir de oyun kimliğine bakayım. Kimlik bunalımlı futbol kulübü Fenerbahçe. Bir sene pas oyunu, bir sene pres oyunu, bir sene doldur boşalt. Takımın oyunu Netflix dizisi gibi. Her sezon başka bir senaryo. Net bir oyun kimliği olmadığı için futbolcular ne yapacağını bilmiyor artık. E bu da sahada kaos yaratır. Biri dese ki arkadaşlar biz hücum oynayacağız, gerekirse beş gol yiyeceğiz ama alt atacağız. Ya en azından herkes ne yapacağını bilir ya. Ama yok. Bakalım bu hafta hangi sistemi deneyeceğiz modunda Fenerbahçe. Peki Fenerbahçe nasıl iyileşir? Bu kadar dert tespit ettik. Çözüm yok mu? Var ama zor. Çünkü bu iş transferle değil, zihniyet devrimiyle çözülüyor. A. Yönetim. Profesyonellik ve sabır. Futbol şubesi profesyonellere emanet edilmeli. Amcanın oğlu orada, dayının oğlu orada, kulüpten arkadaşım orada, barda tanıştığım orada. Ama arkadaş burası bir futbol kulübü. Türkiye'nin en büyük futbol kulübü. Herkes orada. Burnunu karıştıramayan adamın Fenerbahçe'de bir görevi var. Her yenilgi sonrası teknik direktör değiştirme alışkanlığını bırakmalı Fenerbahçe. Ya adam daha Türkçe'de teşekkür ederim merhabayı öğrenmeden tekrar vatanına dönüyor. Ya bir beş yıllık plana ihtiyaç var en az. Ve bu plana harfiyen uyulmaya. İşte burada stabilizasyon devreye giriyor. Bahsettiğimiz bir sürü psikolojik etmeni barındıran bir bakış açısı. Bizde mental destek yok ki. Bizde psikoloji uydurma bir bilim. Ay, hiç önemi yok ya. Ya psikoloji o kadar önemli ki o futbolcunun topa vurması ile ilgili olan bütün dinamikleri tetikliyor.
Karar mekanizmasını, düşün mekanizmasını, eylem mekanizmasını, motor mekanizmasını. Kaç tane mental desteğiniz var Fenerbahçe'de? Kaç tane spor psikoloğunuz var? Kaç tane danışmanınız var? Var. O onun tanıdığı, öbürü amcasının oğlu, öbürü yengesinin kız kardeşinin damadı. Bir de şu sabırsızlığı bırakın ya. Ya makarna bile on dakikada pişiyor arkadaş. Şampiyonluk iki haftada mı gelecek? B'ye geçelim. Mental koç zorunluluğu var Fenerbahçe'de. Futbolcular düzenli olarak psikologlarla, mental destekler alacakları profesyonellerle çalışmalı. Grup terapileri ve bireysel seanslar olmalı. Bak, adamın ayağındaki sorun değil, kafasındaki sorun. Topa değil, travmaya vuruyorlar resmen Fenerbahçe'de. C. Taraftar. Destek ve beklenti yönetimi. Taraftara sabır aşılanmalı. Bunu taraftardan otomatikman beklemek çok büyük bir saçmalık olur. Asla tatmin edemediğin bir taraftar grubun var. Sosyal medyada yıkıcı eleştiriler yerine yapıcı motivasyon verilmeli. Senin ciddi bir sosyal medya ekibin olmalı. Okuldan yeni mezun olmuş üç tane adamla olmaz bu iş. Ha, bütün işi bedava yaptıralım. Olmaz. Ya küfür edince takım uçmuyor. Tam tersine çakılıyor. O yüzden destek vermesi gerek taraftarın, köstek değil. Ve yönetimin bunu taraftara anlatması gerek. Ya Fenerbahçe'nin problemi bir maçlık değil, bir sezonluk değil, yani bir yıllık değil. Bu yılların birikimi. Ama doğru adımlar atılırsa bu dev kulüp yeniden ayağa kalkacak. Çünkü Fenerbahçe sadece bir futbol takımı değil, bir kültür, bir tarih, bir tutku. Peki sizce Fenerbahçe'nin en büyük sorunu ne? Şu yorumlara bir yazın, beraber bir tartışalım. Yani videoyu beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz bir beğene tıklayıp yorum yapmasanız bile abone olun ki Fenerbahçe ile ilgili içerik üretmeye devam edeyim. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa vallahi Saadettin Saran da istifa eder. Hoşça kalın.